YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli köfte yapalım. Yapılışı, görüntüsü çok güzel, bir o kadar da kolay bir ana yemek. Köftemizin yapılışına geçelim. Köftemizin harcı için 500 gram kıyma, 1 adet yumurta, 1 adet rendelenmiş soğan, 2 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip köftemizin harcını iyice yoğuralım. Harcımızı iyice yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıp köftemizi hazırlayalım. Bu şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. Şu aşamada elimi suyla ıslattım. Köftelerimin daha güzel olması için. Köftelerim hazır. Diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 3 adet küp küp doğranmış patates, 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı kapya biber. Biberlerimizi de doğrayıp hazırlayalım. Doğradığımız malzemelerimizi kızartmaya başlayalım. Önce patateslerimi kızarttım. Kızartmış olduğum patateslerimi başka bir tencereme aldım. Şimdi köftelerimi kızartıyorum. Köftelerimizi iyice kızartalım. Kızaran köftelerimizi patateslerin üzerine ilave edelim. Köftelerimizi hepsini ilave ettikten sonra biberlerimizi kızartalım. Biberlerimizi fazla kızartmaya gerek yok. Çok az bir şey yağda ölene kadar kızartalım, yeterli olacaktır. Kızarttığım biberlerimi köftelerimizin üzerine ilave edelim.
Daha sonra sosunu hazırlayalım. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1,5 su bardağı su ilave edip salçamızı iyice eritelim. Hazırladığımız sosumuzu köftelerimizin üzerine ilave edelim. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Suyunu çekene kadar köftelerimizi pişirelim. Evet, köftelerim suyunu çekti, gördüğünüz gibi pişti. Görüntüsüyle, tadıyla harika bir ana yemek. Yapılışı da çok kolay. Mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.